Vir aqui dar satisfações a vocês dessa vergonha que está acontecendo aí contra o Fenerbahçe.
Bugün yapılanların birçok örneğini gördük. Yaptırımlar uygulandı İtalya'da, Almanya'da. Ben her gün Samandıra'dayım.
Trabalhando sério, com honestidade, com dedicação, e vejo o que vejo.
Futbolcularımla birlikte dürüst bir şekilde çalışıyorum. Ben bunlar için çalışmıyorum. Bunlar beni bir futbol adamı olarak utandırıyor.
E chego aqui e vejo essa vergonha que estou vendo desde o início do campeonato.
Ligin başından beri hep aynı oyunlar. Fenerbahçe iki hedefe koşuyor.
Tá uma vergonha contra o Fenerbahçe, desde o início do Fenerbahçe, do campeonato.
Birini bitirmeyi başardılar ve böyle giderse diğerini de başaracaklar.
Não expulsando quem tinha que expulsar, não dando cartão.
Ben dürüst bir şekilde futbol çalışmaya devam edeceğim. Çünkü benim işim bu. Bugün geçti artık.
É...
Bir şekilde kupanın dışına çıktık.
Até ele, mais uma vez, uma falta que foi no Edu, ele dá o escanteio, que era único, desde o início do Fenerbahçe, do campeonato.
Ama biz yarından itibaren dürüst bir şekilde işimize bakacağız. Bugün burada elli beş bin kişi ve televizyondan seyredenler herkes Beşiktaş'a karşı davranışları ve Fenerbahçe'ye olan davranışları gördü.
Queriam isso, tiraram o Fenerbahçe daqui da, da, de uma, de uma Copa. E agora, se, se a gente deixar, vão tirar do campeonato também.
Bundan sonra on bir on bir değil on bir on dört hazırlanacağız. Hakemlere karşı yaşadıklarımızı herkes gördü.
Contra isso, não posso fazer mais nada.
Ben artık gerçekten de limitimin sonuna geldim.
Vamos, hoje, está todo mundo revoltado, e é lógico que uma atitude para o jogador do Fenerbahçe e outra atitude para os jogadores do Beşiktaş.
Benim de limitim, takımın da limiti doldu. Önümüzde beş maç daha var ve bakalım başka ne hikayelerle karşılaşacağız. Neler neler oluyor, bunları ben bile anlamıyorum. Sonra da hatalı olan, suçlu olan ben oluyorum.
E quem estava aqui, o público. Então, os outros adversários, quando está difícil, tem sempre uma ajuda.
Neden o orada oynuyor, neden bu burada deniliyor. Çünkü saha dışında da oyunlar var. Kimi nereye koyarsınız koyun olmuyor.
E nós não temos ajuda, a ajuda é nossa. Vamos tentar para chegar ao campeonato.
doksan dakikayı bir bir berabere bitirince uzatmalara gitti. Ee, uzatmalarda da biz çok iyi direndik. Ee, tabii ki Fenerbahçe'de iyi bir oyun sergiledi. İşte kaçırdıkları pozisyonlar var, direkten dönen topları var. Biraz ortam gergindi saha içerisinde ama bu yarı final olduğu için diyorum. Güzel bir maçtı.
De s'être qualifié.
E, turu geçtiğimiz için çok mutluyuz.
Ça a été un combat terrible.
E, çok korkunç, gerçekten çok zor bir mücadele verdi iki takım da.
On est tombé contre une grosse équipe
E, çok büyük bir takıma karşı oynadık.
qui nous ont fait souvent plier.
E, zor durumda bizi bıraktı birçok kere.
Mais Vedran Runje aujourd'hui a été euh, magnifique.
Ama Vedran Runje çok iyi bir maç çıkardı kalede.
Et l'équipe a su, après l'égalisation, a su, euh, pendant les prolongations, se surpasser.
Takımda uzatmada beraberliği yakaladı.
En sachant qu'on a beaucoup de joueurs diminués,
E, bildiğiniz gibi birçok oyuncumuzda sakatlıklar ve az idman yapmalarından,
à l'image du Zumes, de Bobo,
mesela Üzülmez, Bobo gibi idman eksikleri vardı.
Nobre, Nobre aussi était blessé.
Nobre'nin de sakatlığı vardı.
Sarı lacivertli yöneticilerden Ali Koç ve Mahmut Uslu da hakem Selçuk Dereli ve federasyona adeta ateş püskürdü sevgili seyirciler.
yedi senedir, yirmi sekiz senedir kupayı almamışız, gene almayabiliriz. Beşiktaş alabilir ama Beşiktaş'ın e, devamlı duruşu var. Bu duruş ne olduğunu bilmiyorum. Ben bir laf ettim, akraba talukat dedim, olay oldu. Yani neymiş peki bu, değil miymiş yani? Ben size söyleyeyim mi, bu işler demin de olaylar olmuş galiba, görmedim. E, bizler elimizden geldiği kadar bu işleri e, Ali Koç gibi bir insanı bu hale getirdikten sonra bu Futbol Federasyonu'nun bütün yönetiminin, devletin bu işlere biraz bakması lazım. Bakmadığı zaman bu işler devam eder.
Sayın Başkanım, e, Lugano'ya gösterilen kırmızı kart vardı ve sahaya atılan meşaleler vardı.
Ya onların ben e, bireysel olarak yani bir hatalar zinciri bizde de var tabii.
E,
Yani biz bomboş kalelere atamadık golleri. Orada e, Lugano'nun kendi hatasıdır. O sarı kart olabilir ama çıldırtan kimdir orada? Özellikle yani bu tetikçi ifadesini de biz kullanmıyoruz. Çok hafif kalır. Bu geçen sene Denizli maçını da aynı şey yaptı. Ve bize <laughs> gene aynı şekilde merak etmeyin dediler. Ama merak ettiğimiz çok doğruymuş. Ee, inanamıyoruz yani. Bizi yönetenlerin bu kadar adaletsiz, bu kadar hakemlerin de e, bu insanların bütün hakem camiasına da böyle bir yanlışlıklar yapması. Ben hakemler açısından da üzüntü içindeyim. Yani ben bir genç hakem olsam ben derim ki ya pes be, bu kadar da olmaz yani derim ya. Hakikaten onlar için de üzüldüm. Yani ben onlar adından da, çünkü biz bütün hakemlerin hata yapabileceğini ama kötü niyetli olmadıklarını kabul ediyoruz. Ama bu arkadaşın, bu nasıl beden eğitimi öğretmeni, bu çocuklarımızı nasıl bu çocuk o adamlara teslim ediyoruz? Bunlar bu kadar insanlara haksızlık yapıyorsa o çocukları eğitemez. Bence milli eğitimin bile bunun hemen öğretmenlik sınavı bile atması lazım.
Futbolcularımı tebrik etmek istiyorum. Bu şartlarda, bu şekildeki bir hakem yönetimi altında centilmenliği elden bırakmamaları, tartışmamaları, etik dışı hareket yapmamalarından dolayı, sabredebilmelerinden dolayı bu haksızlığa onları tebrik ediyorum. Bugün burada bir hırsızlık yapılmıştır. Emeğimiz, ekmeğimiz çalınmıştır. Bu endişelerimi zaten ben bundan birkaç ay önce son dört haftaya dokuz puan önde giremezsek şampiyon olamayacağımızı ifade ederken aynen bunları düşünüyordum. Bunlardan korkuyordum. Bir film gibi, bir tiyatro gibi oynanıyor her şey. Baki
Anladın sen onu. Ölümüne kankayız, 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 kankayız.
Biri bizi durdursun ya.